Fiyat rekabet analizi nedir? Dodo panelimize geliyoruz. Öncelikle ana menüden pazar yerine, daha sonra da mağazalara tıklıyoruz. Sadece Hepsiburada ve Trendyol'da geçerlidir fiyat rekabet analizi. Şimdi nasıl yapacağımıza bakalım. Hepsiburada'ya tıklayalım. Burada fiyat rekabet ayarlarına geliyorum. Ve burada fiyat rekabet durumunun aktif olduğuna emin olduktan sonra buraya mağaza adımı yazmam gerekmektedir. Zorunlu alandır gördüğünüz gibi. Buraya bunu girdikten sonra bir tarih aralığında çalıştır diyebilirsiniz. Başlangıç ve bitiş tarihi girerek belirli bir tarih aralığında fiyat rekabet analizini çalıştır diyebilirsiniz. En ucuz fiyat kuralı vardır. En ucuz fiyat kuralı da iki seçenekten oluşur. Rekabette en ucuz olamıyorsa ürünün gerçek fiyatında kal ve rekabette en ucuz olamıyorsa en düşük fiyatta kal olarak iki seçenek vardır. Rekabette en ucuz olamıyorsa ürünün gerçek fiyatında kal demek, ürününüz fiyat rekabetinde mağaza veya ürün kısıtlamalarından dolayı en ucuz fiyatta yer alamıyorsa mevcut satış fiyatı geçerli olacaktır demektir. Rekabette en ucuz olamıyorsa en düşük fiyatta kal da ürününüz fiyat rekabetinde mağaza veya ürün kısıtlamalarından dolayı en ucuz fiyatta yer alamadığında girilen en düşük fiyat geçerli olacaktır anlamına gelmektedir. Bu kısımda ise Buy Box durumunda en uygun fiyat kısmı. Bu kısımda minimum zararla fiyatı koru veya mevcut fiyatta kal seçenekleri mevcuttur. Bu seçenekler ne anlama gelir? Minimum zararla fiyatı koru demek, ürününüz Buy Box'ta birinci sırada yer alıyorsa ürün fiyatı en yakın rakibinizin fiyatına yaklaşacaktır. Bu sayede minimum zararla Buy Box sıralamasında birinci sırada yer alacaksınız. Mevcut fiyatta kal ise ürününüz Buy Box'ta birinci sırada yer aldığında mevcut fiyatının korunacağı anlamına gelmektedir. Bunlardan birini de seçtikten sonra aşağıya geliyorum. Kısıtlamalar bölümüne. Rekabet edeceğiniz firmalar yer alır burada. Burada rekabet edeceğiniz firmaları arasından X mağazasını çıkarmak istiyorsanız buraya o mağazanın ismini yazarak o mağaza ile fiyat rekabet analizi kısıtlaması yapabilirsiniz. Yine minimum stok miktarı ve maksimum ve minimum mağaza puanı girdikten sonra kaydet demeniz yeterli olacaktır.
Daha sonra nasıl çalıştığına bakalım fiyat rekabet analizinin. Pazar yerine giriyorum ve daha sonra fiyat rekabet analizi var. Ona giriyorum. Burada öncelikle şu metni okumanız gerekmektedir. Hemen okuyalım. Fiyat rekabet analizi ile platform ve ürün bazında fiyat rekabetleri gerçekleştirebilirsiniz. Ürünlerinizi rakip firmalar ile kıyaslayıp listeleme bazında mağaza sıralamanızı görebilir ve en ucuz satıcılarla rekabet edebilirsiniz. Fiyatlarınızı Buybox'taki rakiplerinizin fiyatına göre otomatik arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Dinamik fiyatlandırma sayesinde listelemelerde en üst sırada yer alarak rakiplerinizden bir adım öne geçebilirsiniz. Fiyat rekabet analizini Trendyol ve Hepsiburada için kullanabilirsiniz. Daha önce söylediğim gibi. Şimdi burada kullanım limiti diye bir şey var. Bu kullanım limitini istediğiniz kadar satın alabilir. Buradan işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Yeni kural tanımlaması nasıl yapılıyor? Yeni kural tanımla butonuna tıkladıktan sonra burada mevcut ürünleriniz görünmektedir. Herhangi bir ürünün herhangi bir platformda bir kural tanımlamak isterseniz buradaki kural tanımla butonuna basarak burada Buybox fiyatının altında kal, Buybox fiyatını eşitle ve Buybox fiyatının üzerinde kal seçeneklerinden birini işaretleyebilirsiniz. Ve değişim ayarı, değişim miktarı, en düşük fiyat ve en yüksek fiyat düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde ürünleri pazar yerine özel kural tanımlayabilirsiniz. Her bir ürüne ayrı bir kural tanımlayabilirsiniz. En son çıkmanız kaydedecektir bunu. Bu şekilde fiyat rekabet analizinizi kontrol edebilir. İşlemlerinize bu şekilde devam edebilirsiniz.